Herkese merhaba tekrar. Ee, Milliyet YouTube Astroloji kanalında Eylül ayı burç yorumlarına geçiyoruz. Tek tek anlatacağım burçlar neler yaşayacak. Koç'la başlıyorum. Koç burçları siz e, kariyerinizde e, devrim yaratacaksınız neredeyse bu ay. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. İsyan bayrağını çekeceğiniz bir ay olacak. Maaşınızla ilgili olabilir, kazancınızla ilgili olabilir. E, yeni yatırım yapmak, yeni proje yapmak isteyebilirsiniz. E, bu konularla ilgili devrim niteliğinde e, yeni kararlar alıyorsunuz sevgili koçlar ve bu kararların önünde de kimse duramıyor gibi görünüyor. Çünkü çok netsiniz. dört Eylül'de Mars'ın Yengeç'e geçmesiyle birlikte biraz dikkatli olmalısınız. Bu sizin aile konularınızı etkileyecek. Ailede aileyle ilgili sağlık problemleri olabilir. Ailenize destek olmak durumunda olabilirsiniz. Ailenizle kalmanız gereken, ihtiyaçlarını gözetmeniz gereken bir ay olacak. Özellikle dört Eylül'den sonra. üç Eylül'deki yeni ay, ama bu krizli yeni ay, Başak'taki yeni ay sizi e, sağlık konularında etkileyecek. Bu ay sağlık konularında çok etkileniyorsunuz. Lütfen dikkatli olun. E, siz ve çevrenizdeki insanlar etkileniyor. Aynı zamanda yeni bir e, projeye başlamak için e, yeni adımlar, yeni insanlarla görüşmeler, yeni ortaklıklar, belki yeni ekip kurma söz konusu olabilir sizin için. Sağlam adımlar atıyorsunuz, güzel ilerleyeceksiniz. on sekiz Eylül'deki dolunayla birlikte, yani balık dolunayı ile birlikte kafanız biraz karışabilir. Bazı şeyleri ertelemek durumunda kalabilirsiniz ama bu ertelemek e, dünyanın sonu diye düşünmeyin. Bazı tartışmalara yol açabilir. E, ilişkilerinizde özellikle bazı tartışmalara yol açabilir ama e, bunlar e, olacaktır. Ertelemeniz daha iyi bile olabilir sizin için. E, o yüzden biraz temkinli, daha ailenize özen göstererek işinizle ilgili o kararınızı daha böyle cesurca davranarak, başlatarak bir ay geçireceksiniz. Sağlık açısından dikkatli olun diyorum ve size bu ay üç yıldız veriyorum sevgili koçlar. Sevgili boğalar, Eylül ayı çok enteresan bir ay olacak sizin için. Bir kere hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir haberle e, bir, bir işe başlayabilirsiniz, bir yola girebilirsiniz. E, bu yolda sosyal çevrenizden, e, dostun, dostlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan, ailenizden destek alacaksınız. E, sürpriz bir gelişme olacak. Sizi biraz aydınlığa götüren, sizi meşgul edecek, Böyle daha o rutinden çıkaracak bir gelişme söz konusu sizin için bu ay. E, yurt dışı seyahat planı yapabilirsiniz. Aşk hayatınızda biri yoksa sizin Eylül ayı yeni biriyle tanışmanız, yeni bir e, aşka yelken açmanız Eylül ayında olacak. Çok daha iyi çünkü Merkür Retro'yu zaten atlatmış oluyoruz. E, ani sürprizli beklenmedik bir şey olacak yine bu size. Bu ay e, çok Uranüsyen e, etkiler alıyorsunuz. Ani, beklenmedik, sürpriz bir şekilde bir işe, bir aşka başlayabilirsiniz. E, aynı zamanda eğer bir ilişkiniz varsa e, güzel bir haber alabilirsiniz. Size bir sürpriz de gelebilir e, iliş, e, partneriniz. Bunun yanı sıra e, kalp sağlığınıza dikkat edin, dolaşım sisteminize dikkat edin. E, çocuklu bir boğa varsa çocuğunuzla ilgili yeni bir karar alabilirsiniz. Yeni bir öğretmen kararı, yeni bir eğitim kararı, e, çocuğunuzla ilgili yeni bir yola gireceğinizi gösteriyor bu ay size. Bu ay size dört yıldız veriyorum sevgili boğalar. Sevgili ikizler, Plüton'un o dinamik, o yıkıcı, o e, sert etkileri ilişkilerinizle ilgili konulara yansıyor. Ortaklığınızla ilgili, ilişkilerinizle ilgili, ikili ilişkilerinizle ilgili olabilir, e, hukuki süreçlerinizle ilgili olabilir. E, bir kaos ortamı, bir tartışma ortamı olabilir ama bu geçici olacak. E, bu, bunu siz çok güzel atlatacaksınız, çok iyi bir şekilde atlatacaksınız. E, fakat E, bu para piyasalarındaki dalgalanmalar sizi işinizle ilgili zora sokabilir. E, biraz o konulara dikkat etmeniz gerekebilir. Evle ilgili bir taşınma sürecine girebilirsiniz. Aşk hayatı olmayan bir ikizler varsa bu ay aşk hayatınızda cıvıl cıvıl bir ay olacak. Ee, yeni biriyle tanışabilirsiniz ya da ilişkiniz daha da güzel e, bir boyuta taşınabilir sevgili ikizler. Sağlık konusunda şöyle dikkat etmelisiniz. Biraz mental açıdan sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Aynı zamanda alerjik reaksiyonlarınıza dikkat etmelisiniz bu ay sevgili ikizler. Size bu ay üç yıldız veriyorum. Sevgili yengeçler, Eylül ayına ev ile ilgili e, konularla başlıyorsunuz. E, bu bir e, ev değiştirme olabilir, evi yenileme olabilir ya da komple şehir değiştirme kararı alabilecek olan yengeçler var. Bu potansiyeller var Eylül ayında size. E, çok iyi düşünün. Kararınızı şöyle verebilirsiniz. Yengeçler de teraziler kadar kararsızdır çünkü. E, yüzde yüz istemediğiniz bir şeyi yapmayın. Kararınızı en doğru şekilde e, böyle verebilirsiniz bu ay sevgili yengeçler.
Bunun haricinde evlilik teklifi alan yengeçler olabilir. Evlenmeye doğru giden yengeçler olabilir ya da evlenmek üzere biriyle tanışan bir yengeç olabilir. E, kendinizle ilgili yeni projeler, yeni ortaklıklar, yeni girişimler, özellikle sosyal medya ile ilgili dijital ortamlarda ya da yapay zekayı kullanarak yine bir iş yapabilirsiniz. Ama sosyalleşeceğiniz, e, daha aktif olabileceğiniz, yeni insanlarla tanışacağınız, yeni fikirlerinizi hayata katacağınız bir ay olacak Eylül ayı sizin için. Bunun yanı sıra e, danışmanlık, eğitim, e, hukuk bu gibi sektörlerde olan, bunun yanı sıra medya, basın bu gibi sektörlerde olan bir yengeç var ise işte evet, şimdi en bomba haberi paylaşıyorum. Bu sektörlerden e, siz de boğalar gibi ani, sürpriz, beklenmedik bir şekilde, ki bu ay yine Uranüsyen bir ay olacak, E, yeni bir teklif alabilirsiniz. Yeni bir iş teklifi geliyor olabilir. E, bu sizi rahatlatacak, karar vermenize e, fayda sağlayacak. Çünkü kararsız kalacaksınız. Başka bir ortaklık, iki ortaklık teklifi arasında kararsız kalabilirsiniz sevgili yengeçler bu ay. Siz bu ay sağlık konusunda e, kanla ilgili konular, işte dolaşım sistemiyle ilgili konular, e, biraz daha belki beslenmenize dikkat etmeniz, işte demir eksikliği, bu gibi konularla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz sevgili yengeçler. E, iki bin yirmi dördü e, kapatmaya başlarken kariyerinizde yükselmeye başlıyorsunuz. Eylül ayı bunların ayak sesleri olacak ama Ekim'den sonrası daha iyi olacak. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili aslanlar, Plüton'un e, o devrim yaratan etkisi e, sizin için finansal kaynaklarınızda. Şimdi finansal kaynaklarınızda evet bir güçlenme var. Fakat bu e, şöyle düşünebilirsiniz. Bir şey kazanıyorsunuz, başka bir şeye yatırım yapıyorsunuz. Ya da e, sattığınız, devrettiğiniz bir şeyin yerine daha iyi bir şey yapıyorsunuz. Ama bu sizin için daha ziyade kazandıklarınızı yatırıma dönüştürme ayı olacak. E, bu ay yeni bir karar verebilirsiniz. Çalıştığınız insanlarla ilgili yeni bir karar verebilirsiniz. İş değiştirmek isteyen bir aslan varsa Eylül ayı tam e, bunun için doğru zaman diyebilirim. Kurumsalda çalışıp iş değiştirmek isteyen bir aslan varsa e, sağlığınıza çok dikkat edin lütfen. Çünkü sağlıkla ilgili konular sizin de koçlar gibi e, ön planda olacak. Aile sağlığı, e, sizin sağlığınız, e, bunları daha çok özen gösterin. Her şeyden daha çok özen gösterin. Uranüsyen etki sizin de e, iletişim alanlarınızda, eğitim sektöründe olan bir aslan varsa ya da yeni bir eğitime başlamak isteyen bir aslan varsa bununla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Ee, uzak mesafe bir ilişkisi olan aslan varsa bu ay e, daha sık görüşebilirsiniz. E, ya da uzak mesafe ilişkisinden dolayı e, sorun yaşayan bir aslan varsa da bu ay yine e, bu ilişkiyle ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Düzelmeler olabilir. Kendinizi daha rahat ifade edebileceğiniz.
daha net ifade edebileceğiniz bir ay olacak sizin için sevgili aslanlar. Bunun haricinde bu ay şöyle kapalı ortamlarda çok fazla kalabilirsiniz. Yani yoğun çalışabilirsiniz, kapalı ortamlarda kalabilirsiniz. Doğayla baş başa vakit geçirmenizi tavsiye ediyorum. En azından kaçabildiğiniz kadar yapın bunu. Bir hibe, bir vergi konunuz varsa sevgili aslanlar, bu konuyla ilgili ya da bir teşvik konunuz varsa Eylül ayında bu konularla ilgili gelişmeler yaşayacaksınız. Hatta bu alacağınız teşvikle birlikte yeni bir iş kurabilirsiniz. İşte yeni bir fuara yatırım yapabilirsiniz. Ama destek alacağınız, yani devlet desteği alabileceğiniz bir ay olacak sizin için. Bu ay size dört yıldız veriyorum sevgili aslanlar. Sevgili Başaklar, Eylül ayı rahatlıyorsunuz. Daha sakin. Ağustos ayının o e, karmaşık, komplike günleri bitti çok şükür. Eylül'de e, daha böyle sevgi dolu, daha e, kendinizi iyi hissedeceğiniz, rahat hissedeceğiniz, daha eğlenceli bir ay olacak sizin için. E, çocuğu olan bir Başak varsa e, çocukla ilgili yeni kararlar, yeni eğitimler, işte yeni kurslar, belki yeni bir seyahati olabilir çocuğun. E, bu gibi konularla e, konular gündeminizde olacak. Bunun yanı sıra sosyalleşeceğiniz bir ay olacak. Sosyal kelebek olacaksınız. Aynı zamanda Merkür Retrosu'ndan önce, yani beş Ağustos'tan önce bir işiniz varsa ve bu e, tamamlanmadıysa, karar veremediyseniz tam dolunayda bunu tamamlıyorsunuz bu ay. E, ve bir e, yeni bir iş açma potansiyeli var e, bu ay size. E, alacaklarınızı alma potansiyeli var. Yani bir mahkeme konunuz varsa, bir tazminat konunuz varsa tam bu ay e, toplu bir para alımı söz konusu olabilir ya da bunu alabileceğinizi öğrenirsiniz. Bu parayla birlikte yeni bir iş olabilir, yeni bir yatırım yapabilirsiniz. Ama güzel olacak. Tam beklediğiniz, şöyle söyleyebilirim, Merkür Retrosu'ndan önceki üç ay, yani neredeyse sene başından beri beklediğiniz parayı alabileceğinizi söyleyebilirim size. Bunun potansiyeli var Eylül ayında sevgili Başaklar. Bunun haricinde kollar, işte kasıklar, bu gibi kas spazmları, bu gibi problemlere dikkat edin. Özellikle spor yapan Başaklar için söylüyorum. Bunun haricinde aşk hayatınızla ilgili güzel gelişmeler olacak. Evli bir Başak varsa evliliğinizle ilgili yeni kararlar, fikir birliğine varma, bunlar söz konusu olacak.
Genel, genel itibariyle e, mutlu bir ay olacak sizin için sevgili Başaklar. Bu ay size beş yıldız veriyorum. Sevgili teraziler, bu aya taşınma kararıyla başlıyor olabilirsiniz. Yer değiştireyim, ev değiştireyim, ülke değiştireyim diyen teraziler olabilir. Bu ay bu kararları vereceğiniz, artık o kararsız dönemin bittiği, yeni başlangıçlara geçmek isteyeceğiniz bir ay olacak sizin için. Kariyerinizle ilgili parlayacağınız, böyle küllerinizden yeniden doğacağınız, neredeyse yeni bir döneme başlayacağınız kariyerinizle ilgili bir ay olacak. Çok iyi değerlendirin lütfen. Daha sıkı çalışın. Yani elinizden gelenin en iyisini yapmak zorundasınız bu ay siz. Ee, kazanç kapılarınız da açılıyor, evet. Fakat kazanç kapıları açılmadan önceki dönem, yani Eylül ayı iki Ekim'den sonra sizin için daha iyi olacak finansal kaynaklar anlamında. Eylül ayı da bunları toparlama ayı olacak sizin için. Yani çalışacağınız, arı gibi çalışacağınız bir ay olacak Eylül ayı. Ee, kadın figürlerden destek alıyorsunuz. Otorite figürlerinden desteğiniz var. Neredeyse evren sizin için çalışıyor teraziler e, bu ay. Yeni bir e, evcil hayvan almak isteyen bir terazi varsa bu ay çok uygun. E, evcil hayvanı olan bir terazi varsa daha çok ilgileneceğiniz, daha çok sık vakit geçireceğiniz, e, sağlığıyla ilgili bir problemi varsa iyi haber alacağınız bir ay olacak. E, dikkat etmeniz gereken tek şey kararlarınız bu ay sizin için. Doğru karar vermek adına çok iyi düşünmeniz gerekecek. E, kadın dostlarınızdan destek alın, yani kadın dostlarınıza sorun, fikir almaya çalışın. Bu hem onların hoşuna gidecektir hem de size yeni yollar açacaktır. Bu desteği almayı da unutmayın. Alerjik reaksiyonlara dikkat edin. Gribal enfeksiyonlara dikkat edin diyorum bu ay. Bu ay size üç yıldız veriyorum sevgili teraziler. Sevgili akrepler, Eylül ayında özellikle e, dedikodudan, e, işte başkaları hakkında konuşulan ortamlardan, buralardan uzak durun. Yanlış anlaşılabilirsiniz. E, haberler çok doğru gitmeyebilir. Her duyduğunuza inanmayın. E, yeni haberler alacağınız, siz de boğa gibi e, yeni beklenmedik ani haberlerle kariyerinize yön vereceğiniz, bir şeyleri yeniden yapacağınız, yani bir inşaata gireceğiniz bir ay olabilir Eylül ayı. Bu bir iş yeri inşaatı olabilir, ev inşaatı olabilir. Bunlarla birlikte küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. Sosyal çevrenizle ilgili olarak yeni haberler alabilirsiniz, duyumlar alabilirsiniz, kayıp haberleri alabilirsiniz. Kayıp aynı zamanda kaybettiğiniz bir şeyi bulacağınız bir ay olabilir. Eylül ayı sevgili akrepler. Aşk hayatınızla ilgili olarak dolunayda yeni kararlar veriyor olabilirsiniz. İşte bu bir ayrılık kararı olabilir.
Ya da e, yeniden yapılanma kararı olabilir. Aşk hayatınız değil de daha çok kariyer hayatınıza önem verdiğiniz bir ay olacak Eylül ayı. Eylül ayında e, daha böyle bilinçaltınızdaki işte o e, karamsar yapı e, biraz daha pozitif düşünmeye bırakacak kendini. Çünkü ne kadar çok pozitif düşünürseniz e, bu işinizle ilgili, e, işte özel hayatınızla ilgili size daha çok fayda sağlayacak. E, çünkü yeniden işte akrebin hep zaten böyle bir küllerinden yeniden doğma durumu vardır ama Eylül ayı e, bunun için biraz daha etkili bir ay olacak. Yani küllerinizden yeniden doğacağınız bir ay olacak sevgili akrepler. E, siz de bu ay e, kulakla ilgili su duyma problemleri, işte e, kulak, burun, boğaz bu gibi e, problemler yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun, e, kendinize dikkat edin diyorum. Bu ay size üç yıldız veriyorum sevgili akrepler. Sevgili yaylar, uzun zamandır beklediğiniz e, projelerin bitimi, bu projelerden elde edeceğiniz kazançlar, işte Eylül ayı bitti artık, kazanç elde etmeye başlıyorsunuz. E, projeleriniz açığa çıktı, işte yeni bir iş yeri mi açtınız, yeni bir işe mi başladınız, yeni bir projeye mi girmiştiniz de bekliyordunuz aylardır. Eylül ayı e, tam olarak açılışını yaptığınız ay olacak sevgili yaylar. Çocuklarınızla ilgili konular var. E, uzak mesafelerle ilgili konular var, yurt dışı bağlantılı konular var. Ee, çocuklarınızla ilgili siz de yeni kararlar alıyor olabilirsiniz. Aile büyüklerinizin desteğini alıyor olabilirsiniz. Aile büyükleriyle bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz ama bunları çözeceksiniz. Ee, uzak mesafede, e, uzak mesafeye taşınmak isteyen bir yay olabilir ya da uzak mesafede oturan bir akraba, tanıdık, çocuk, e, anne, baba e, figürleri varsa e, bu konularla ilgili sizin daha çok ilgilenmeniz gerekebilir. E, daha çok efor sarf etmeniz gerekebilir. E, sevgili yaylar, size bir ev alma söz konusu olabilir ya da bir ev taşıma söz konusu olabilir. Bu gibi projeler e, gündeme gelecek. Tedbirli mekanda ferahlık vardır. Taşındığınız zaman kendinizi daha mutlu hissedebilirsiniz. E, bunun haricinde yeni e, yeni haberleri iş hayatınızla ilgili alıyorsunuz. Yeni projeleriniz, yeni iş başvurularınız varsa, vardıysa, özellikle Merkür Retro'da bunlar biraz beklemiş olabilirler yirmi dokuz Ağustos'a kadar. O yüzden Eylül ayında bu projelerle ilgili yeni fikirler alacaksınız. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. E, sosyalleşeceğiniz, yeni insanlarla tanışacağınız bir ay olacak. Sevgili yaylar, bu ay yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ve bu ilişki uzun sürecek bir ilişki olacak muhtemelen. E, güzel de bir zamanda başlıyorsunuz. iki Ekim'den sonrası daha da iyi olacak. E, mutlaka ve mutlaka bağışıklık sisteminizi güçlendirecek takviye gıdalar alabilirsiniz. Çünkü Mars'ın da yengeçe geçmesiyle birlikte bu sizi daha çok etkileyecek. Mental sağlığınıza dikkat edin. Size bu ay dört yıldız veriyorum sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar, Plüton'un e, devrim yaratan etkisi sizin tam olarak birinci evinizde, yani kendi evinizde gerçekleşecek. Şimdi biraz isyan bayrağı çeke, çekmiş olabilir, çekiyor olabilirsiniz Eylül ayında. E, artık işte bir şeyi bırakma, ayrılma, e, bir işten ayrılma olabilir bu, ilişkiden ayrılma olabilir. E, yenilenmeye doğru gidiyorsunuz. E, yenileneceğiniz bir kapı açıl-, açılıyor size. E, bu muhtemelen e, işinizle ilgili olabilir. Evli olan bir oğlak varsa evliliğinizle ilgili olabilir. E, evliliğinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir projeye çağrılabilirsiniz, davet edilebilirsiniz ya da siz e, yurt dışı bağlantılı bir işe başlayabilirsiniz. E, yeni bir e, ev kararı da alabilirsiniz. Evle ilgili bir tadilat kararı da alabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili güçlendiğiniz bir ay olacak Eylül ayı. Kariyerinizle ilgili e, daha sağlam adımlar atacağınız, belki e, birden fazla iş yapacağınız ama buna iki Ekim'den sonra karar vereceğiniz güzel bir aya doğru, güzel bir yola doğru gidiyorsunuz Eylül ayında. Kariyeriniz, en önemli konu kariyeriniz olacak. E, siz de Başaklar gibi Eylül ayını daha rahat e, atlatıyorsunuz. Ağustos'ta sert etkiler almıştınız. Ee, uzun zamandır emek verdiğiniz bir proje, özellikle Mart ayında, Şubat ayında emek verdiğiniz bir proje, e, görüştüğünüz bir otorite figürü varsa e, onay almak için harika bir ay olacak Eylül ayı sizin için. E, sağlık konusunda çok bir problem e, görünmese de yine de e, baş bölgesi, işte migren atakları olabilir, e, yorgunluk hissi olabilir, e, halsizlik olabilir, duygusal yorgunluk olabilir. Bu konularla ilgili özen gösterin lütfen sevgili oğlaklar. Size bu ay beş yıldız veriyorum. Sevgili kovalar, Eylül ayı biraz erteleme ayı olacak sizin için. E, aklınızda olan projelerinizi biraz erteleyebilirsiniz. Çok fazla değil, çok uzun vadede değil. Ama e, ertelenmeler canınızı sıkmasın. Özellikle ikili ilişkilerinizde, ortaklı ilişkilerinizde ertelenmeler söz konusu olabilir. E, bu ay e, özellikle işte karın bölgesi, bu konularla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. E, parasal açıdan e, paranızı biraz daha böyle tutumlu harcamanız gereken bir ay, para biriktirmeniz gereken bir ay olacak. E, uzun vadede size katkı sağlayacak bir yatırım yapabilirsiniz Eylül ayında. Bu da size iyi gelecek. Yurt dışı e, ile ilgili, şimdi yurt dışına yerleşme planınız varsa sevgili kovalar, ki e, Eylül ayında belki bunu düşüneceksiniz. Hani ben e, yurt dışına taşınmak istiyorum. Çünkü burada bir ev değiştirme, yer değiştirme, belki ülke değiştirme gündeminizde olacak. Yurt dışı seyahat planı yapabilirsiniz Eylül ayında. E, bunun haricinde e, kafanız karışık olacak. E, özellikle aile ile ilgili, aile ile ilgili konularda kafanız karışık olacak. E, Bazı detayları anlamlandırmaya çalışacaksınız. Mutlaka e, dostlarınızdan fikir alın. E, kovalar biraz daha böyle kendi içlerinde hallederler bazı şeyleri. Çok anlatmayı sevmezler ama fikir almanız çok önemli olacak bu ay sizin için. Siz de e, isyan bayrağını biraz iş, ekip konularında çekiyorsunuz. Yani çalıştığınız ekiple ilgili e, sorunlar olabilir. E, bunu kendi üst yönetiminizle, bağlı bulunduğunuz üst yönetimle görüşebilirsiniz ya da kendi işinizi yapıyorsanız ekip toplantılarını daha sık yapabilirsiniz sevgili kovalar. Size bu ay dört yıldız veriyorum. Sevgili balıklar, yeni bir sosyal çevreye giriyor olabilirsiniz. Dikkatli olun. Tanışacağınız insanlar olacak. Yeni tanışacağınız insanlar olacak. Halihazırda bir ilişkiniz yoksa yeni bir ilişkiniz olabilir. Ee, sevgili balıklar, yeni bir aşka yelken açabilirsiniz bu ay. Ee, güzel, e, çok güzel etkiler alıyorsunuz. E, bu aşk bir ilişkiye dönüşebilir. Sevgilisi olan bir balık, evli olan bir balık varsa e, sosyal ortamlarda daha çok bulunmaya gayret gösterin. E, daha eğlenceli bir ay olacak sizin için Eylül ayı. E, Ağustos ayı da sizin için zaten o kadar e, kötü etkili geçmemişti. E, sert etkilerden daha e, az etkilenen burçlardandınız. Eylül ayı daha iyi olacak. E, bunun yanı sıra aile figürlerinizle ilgili e, haberler alabilirsiniz. Onların taşınma süreçleri olabilir. Onlara destek olmak isteyebilirsiniz. Ama kendinize e, şunu yapmayın bu ay. Yani çok fazla fedakar olmayın. Biraz kendinizi düşünün. Bencil değil, benci olun. Yani önce kendinizi düşünün Eylül ayında. Çünkü biraz yorulabilirsiniz. Yorgunluktan dolayı olan e, sağlık problemleri olabilir. Bunlara dikkat edin lütfen. E, bunun haricinde yeni bir e, başlangıç, şimdi yeni aydaki krizli başlangıçlar sizin tam olarak böyle acele karar vermemeniz gereken konularda. E, bir ilişkiye başlıyorsunuzdur, böyle hemen evlilik kararı almayın ya da işte hemen bir ilişkiye başlama kararı almayın. Biraz bekleyin, inceleyip sık dokuyun sevgili balıklar. E, bu konularla ilgili krizler çıkabilir e, ama atlatıyorsunuz, atlatıyorsunuz. Bununla ilgili e, olarak e, dikkat etmeniz gereken tek şey e, uzak mesafeli bir ilişki ise tabii e, iki kere düşünmeniz gerekebilir. Şimdi sevgili balıklar, eğer Ee, yarım kalan bir işiniz varsa, yarım kalan bir ilişkiniz varsa, e, Uranüsyen bir şekilde yine o haber alabilirsiniz. Ya da daha önce yarım kalmış bir ilişkiniz varsa Eylül ayında bu ilişkiye tekrar başlayabilirsiniz. E, güzel olacak diyebilirim, daha sağlıklı olacak. Bunun haricinde ee, en önemli konunuz mahkemeler, e, hukuki süreçler, e, bu konularla ilgili olacak. Alım satım süreçleri, işte araç alım satım süreçleri e, bu konularla ilgili olacak. E, önemli konular arasında. E, bunun haricinde sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gereken en önemli şey e, sizin bu ay bel ve sırt bölgeniz. E, yorgunluk kaynaklı olabilir. Tabii ki dikkat edin lütfen. Kariyer hayatınızda da iki Ekim'den sonrası çok iyi olacak. Bu ay size dört yıldız veriyorum sevgili balıklar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Milliyet YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen ve bizi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sevgiler.